Selim'den nasıl şüphelendim ya? Bu ses ne? Ay çok sağ olun. Ne gerek vardı canım? Alt tarafı coğrafya sözlüsünden yüz aldım. Ya tamam ama adem kutlayacağız. O zaman Kenan Doğulu'dan çakka sen rica etsem? Boşuna heveslenme Ayşegül'cüğüm. Bunlar senin için değil. E kim için peki? Sokullu Mehmet Paşa için. Sokullu Mehmet Paşa mı? Hani şu meşhur sadrazam mı? Evet. Biliyorsun yarın sizin okulda tarih öğretmenliğine başlıyorum. <laughs> e konumuz da Osmanlı'nın yükselme devri. Ben de kendisinden rica ettim. Kırmadı geliyor. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa buraya mı geliyor? Evet, aynen öyle. Şş, geliyor. Melda! Memo! Tanıştırayım. Bu yeğenim Ayşegül. Maşallah, maşallah bakayım elimi. E, ee, Selda nerede? Bilmem. Buradayım. Neredesin? İşte buradayım. Vay! <laughs> vay Merhaba. Vay vay vay. Hoş geldin Memo'cum. Selda Sultan. <laughs> Ama kesilen sakal yerine çıkar. Hı. Ay sağ ol Memo. Verdiğim bilgiler sayesinde yarın çocuklara derste bir sürü ilginç şey anlatacağım. Ya Sokollu be bak kafama takıldı. Sen şu ziket var seferin nasıl kazandın bir de onu anlatsana. <laughs> Yemezler Orhan. Bizim sadrazam arkadaşlardan gizli gizli tiyolar alıp sonra da dünyayı zapt etmeye kalktın. Bak teklifimi iyi düşün. Seni Rumeli Beylerbeyi yapacağım. Bak bu fırsat kaçmaz <laughs> ha. Ya ben koskoca sadrazam olmuşum. Ne yapayım Rumeli beyler beyliğini? Şan, şöhret, mevki seni şımartmış Mehmet. Sen böyle değildin <laughs> eskiden ha. <laughs> Selda, hazır mı yemek? İki dakikaya kadar hazır. Sen görürsün Melda. Sen benim dilavirimi elimden aldın ya... ...ben de Sokollu'yu senin elinden almazsam... ...bana da Selda demesinler. Göze göz, dişe diş. İntikam, intikam. Ay ee, e, Şükran Ay o kurabiyesi mi? yaptım. Bir tabakta size getirdim. <laughs> e ee, hayırdır Seldoş? Ne bu Ay. kıyafet? Bu bi, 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 bizim bir e, akrabamızın çocuğunu sünnet düğünü vardı da. Onun için böyle giyindim. Hmm. Makyaj da yapıyordum. Tam çıkmak üzereydim. Çok teşekkür ederim. Ay edin. ben seni tutmayayım o zaman. <laughs> iyi olur. Ay şunu şuraya şöyle bir koyayım. Bir beş dakikada oturayım öyle gideyim. <laughs> ne oldu Şükrü Hanım? Ee, e, yok bir şey de ya bir an kaşık kendi kendine dönüyormuş gibi geldi de. <laughs> Ay ilahi. Ay Şükrü Hanım olur mu öyle şey? <gülüyor> <gülüyor> Doğru ya. Ay, kaşık öyle döner mi? <laughs> ya. ya ilahi. <laughs> Hayırdır Serdar? Neye gülüyorsun böyle? Anlat biz de gülelim ya. Ha. Aa ben. Ben siz tanıştırayım. Ee, komşumuz Şükroş, Şükran Hanım ve eski bir aile dostumuz Sok ee, Mehmet ee, Mehmetçik biz <laughs> geç kalmadık mı? Hadi bir an önce çıkalım. E ee, siz de geçerken bırakalım nasılsa yolumuzun üstündesiniz. Hadi buyurun. Buyurun. <laughs> buyurun. buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Ah Selda ah. İlk yalnız kaldığın anda kim bilir hangi daha çıkardın adamı. Cık, yok. Bu böyle olmayacak. Bunun muhakkak evlenmesi lazım. Durumu fena. <Sessizlik> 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 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <Sessizlik>